Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiiller arkadaşlar. Soru bir ile soru çözümlemelerimize başlıyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur deniyor. Hayatım boyunca ninemin gözleri beni takip etti. O gözlerin her zaman özlemini duyuyorum. Küçükken onların anlamını kavrayamıyordum. Bir şekilde geleceğe dair işaretler taşıdıklarını büyüdüğümde anlayacaktım. Kimi yakınlarımızın Adiviye Hanım diye seslendikleri ninem, az konuşan, sessiz ve etrafa gökyüzü kadar canlı, mavi gözleriyle bakan bir kadındı. Seçeneklerimize bakalım arkadaşlarım. A. Anlamca kaynaşmış bileşik fiil. B. Geçişli fiil. C. Edilgen fiil. D. Fiilimsi. E. Bileşik zamanlı fiil verilmiş. Şöyle bir inceleyelim. Beni takip etti derken burada geçişli bir fiil var. Evet. Diğer kısma geldiğimizde özlemini duymak ise nedir? Anlamca kaynaşmış bileşik fiil. Aşağılara doğru iniyoruz arkadaşlarım. Ninem az konuşan, sessiz ve etrafa gökyüzü kadar canlı mavi gözleriyle bakan bir kadındı. Anlamca kaynaşmış bileşik fiil hangisi örneğin? Deyimlerimiz, değil mi sevgili arkadaşlar? Geçişli fiiller, nesne alabilen ve neyi, kimi sorularına cevap verilebilen fiiller. Daha sonra bileşik zamanlılar, bileşik zamanlı fiiller hangileriydi bir hatırlayacak olursak. Verilen soruda ne diyor? Anlayacaktım, kavrayamıyordum. Değil mi? Anlamını kavrayamıyordum. Evet, şurayı. Evet. Şeklinde sözle ifade edelim. Verilen kelimelerinde biz bileşik zamanlı fiil olduğunu görebiliyoruz. O nedenle burada edilgen fiil yoktur diyebiliyoruz. Diğer bir sorumuza geldik sevgili öğrenciler. Bu parçadaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz?
Yusuf'un imdadına yine o dağlar yetişir. Uçurumlar dümdüz bir yol olur. Sonra kartallar gelir, kulaklarında hissettiği çocukluk denizinin dinmeyen uğultusudur. Aradan çağlar, masallar, efsaneler, nesiller geçer. Evet, hangisinde çatı özelliği aranmaz deniyor? Sevgili öğrenciler, yüklemi fiil olanlarda bulunur değil mi çatı? Bakıyoruz. Birinci cümlemizde yetişir. Evet, yol olur. Sonra üçüncü cümlemizde kartallar gelir derken. Dördüncü cümlemizde ne var? Uğultu diyor, uğultusu dediğimizde. Aradan çağlar, masallar, efsaneler, nesiller geçer, geçer dediğimizde. Evet, bakıyoruz yüklem. Fakat dördüncü cümlemizde kulaklarında hissettiği çocukluk denizinin dinmeyen uğultusudur da bahsedilen yüklemin isim olduğu uğultusudur. İşaretleyelim. Şöyle uğultusudur dendiğinde bunun bir isim olduğunu görebiliyoruz. Diğerlerinin fiil olduğu çok net ve açık. O nedenle doğru seçeneğimiz nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Diğer bir sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yardımcı fiille kurulmuş bir yüklem kullanılmıştır diyor sorumuzda. Ankara'da yedim taze meyveyi, boşa çiğnemişim yalan dünyayı diyor. B seçeneğinde allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. C seçeneğinde çok zaman sabrettiğim tükenmez derdim, gönül mihnet pınarında gam çalar. D seçeneğinde gökyüzünde bölük bölük turnalar, yok mu insafınız aldı dert beni. E seçeneğine geldiğimizde ne güzel yakışmış allar Ayşe'ye, boyunu benzettim mor menevşeye diyor. Evet. Ne diyor bize? Yardımcı fiille kurulmuş bir yüklem kullanılmamıştır diyor sevgili öğrenciler. Biz biliyoruz ki yardımcı fiilin et, eyle, ol, kıl değil mi? Bunlardan oluştuğunu çok iyi biliyoruz. Sevgili öğrenciler, diğer seçenekleri inceledik. Fakat C şıkkına geldiğimizde sabır ettim, sabır, sabır etmek, burada bir ünlü düşmesinin olduğunu görebiliyoruz. İsim artı yardımcı eylem. O nedenle doğru seçeneğimiz C'dir diyoruz. Evet.
Diğer bir sorumuzu okuyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır deniyor. Dört mevsiminde kendine has bir kokusu ve tınısı olduğu doğrudur. İlkbaharı gören insan onu hiç böyle farklı görmemiş olduğunu düşünür. Yaz bereketi her yıl yeni ve büyülüdür. Sonbahara daha önce hiç bu yılkı gibi alıcı gözle bakmamışsınızdır. Ve elbette kışta yeniler her yıl kendini. Evet. Ne diyor? Şıklarımızı bir bakalım. Çıkarımlardan hangisi yanlıştır deniyor. A seçeneğine bir bakalım birlikte. Birinci cümlede fiilimsi vardır. İkinci cümlede ne diyor? İkinci cümlenin yüklemi iş bildiren bir fiildir. Evet. Üçüncü cümlede ek fiil kullanılmıştır. Dördüncü cümlemizde ise yüklem bileşik zamanlıdır. Ve beşinci cümlenin yüklemi geniş zamanlı çekimlenmiştir deniyor şıklarımızda. Evet sevgili öğrenciler, şöyle bir bakacak olursak. Ne diyor? Dört mevsiminde kendine has bir kokusu ve tınısı olduğu, tınısı olduğu doğrudur. Evet. Baktığımızda yaz bereketi her yıl yeni ve büyülüdür. Büyülü, büyülüdür. Evet. Büyülü idir. Daha sonra da tekrar baktığımızda sonbahara daha önce hiç bu yılkı, yılkı gibi alıcı gözle bakmamışsınızdır. Bakmamış imiş. Ve elbette kış da yeniler her yıl kendini deniyor. Yeniler her yıl. Evet. İkinci cümlenin yüklemi iş bildiren, öznesi belli olan cümlelerden bahsediliyor. Sevgili öğrenciler, doğru seçeneğimiz D'dir diyoruz. Dördüncü cümlenin yüklemi bileşik zamanlıdır denemez. Evet. Diğer bir sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi durum fiilidir deniyor. Evet, geçişsiz fiillerde görülür sevgili öğrenciler. Durum fiili nesne alamaz. Okuyalım şıklarımızı. A seçeneğinde çeşmenin başında bir müddet dinlendi. B seçeneğinde yağlı iftar çöreklerini kapının kuluna asmış. C seçeneğinde içine ufarak bir patates doğrayacaksın.
Ve D seçeneğinde yanındaki yaşlı adamın elini öptüm. Ve E seçeneğinde ise atından inmeden daldan bir elma alır şeklinde seçeneklerimiz bizlere verilmiş. Neyi ve kimi soruları sorulur ve doğru cevap bulunur arkadaşlar. Örneğin B seçeneğinde yağlı iftar çöreklerini kapının koluna asmış, asmış, neyi kime, neyi asmış? Evet, yağlı iftar çöreklerini değil mi? Cevabını buluyoruz. Fakat A seçeneğinde çeşmenin başında bir müddet dinlendi, neyi dinlendi, kimi dinlendi sorularının cevabı yoktur. O nedenle doğru seçeneğimiz A'dır öğrencilerim. Evet, diğer bir sorumuza geldik. Bu parçadaki boşluklara sırasıyla aşağıdaki fiillerden hangileri getirilmelidir diyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda cam işleri bir sanat haline nokta nokta camlara ocağı kurulmuş, cam işiyle uğraşan ustalara camger adı nokta nokta cam ürünlerinin üretimi Beykoz ve Paşabahçe'de kurulan cam atölyelerinde nokta nokta deniyor ve bu boşluklara hangileri getirilmelidir şeklinde bize soruluyor. Şöyle bir bakalım. A seçeneğine bakalım. Hepsini deniyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda cam işleri bir sanat haline dönüşmüştür. Camcılar Ocağı kurulmuş, cam işiyle uğraşan ustaları camger adı konmuştur. Cam ürünlerinin üretimi Beykoz ve Paşabahçe'de kurulan cam atölyelerinde üretilmiştir konulsa pek uyumlu olmayacak. Hepsini şöyle iyi baktıktan sonra evet, A seçeneğini tekrar okuyalım. Dönüşmüştür, konmuştur, üretilmiştir. B seçeneğine geldiğimizde gelmiştir, verilmiştir, yapılmıştır. C seçeneğinde bürünmüştür, tasarlanmıştır, uygulanmıştır. D seçeneğinde almıştır, uygulanmıştır, dönüşülmüş, düşünülmüştür. Ve E seçeneğinde kavuşmuştur, düşünülmüştür ve gerçekleştirilmiştir şeklinde seçeneklerimiz sıralanmıştır. Ama buraya en yakışanı tabii ki B seçeneğidir. Gelmiştir, verilmiştir ve yapılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda cam işleri bir sanat haline gelmiştir. Camcılar Ocağı kurulmuş, cam işleriyle uğraşan ustalara camger adı verilmiştir. Ve cam ürünlerinin üretimi Beykoz ve Paşabahçe'de kurulan cam atölyelerinde yapılmıştır şeklinde sorumuz cevaplandırılabilir. Evet, diğer bir sorumuza geldik. Okuyalım sorumuzu birlikte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem şart kipinin hikayesiyle çekimlenmiştir şeklinde bize bir soru sorulmuş. Ve şıklarımızı okuyalım. A seçeneğinde buraya da bir çay bahçesi açacakmış. B seçeneğinde kuvvetli bir hafızası olduğu söylenmekte. Ve C seçeneğinde bilgisayarı tamirciye bırakır mısın? D seçeneğinde şiirin ne söylediği de, söylediği de dikkate alınmalı.
Ve E seçeneğinde keşke bu yaylayı daha önce görseydim şeklinde seçeneklerimiz verildi bize. Bir bakalım yüklem şart kipinin derken şart kipi nedir? Sağ S'dir. Sevgili öğrenciler. E, ve sağ S geniş zamanı rivayeti ise nedir? D, T, T, D şeklinde değil mi? Ee, olabiliyor. O nedenle bir bakalım, bakalım ve E seçeneğine şöyle bir geldiğimizde keşke bu yaylayı daha önce görseydim. Değil mi sevgili arkadaşlar? Görsey, görseydim. D değil. Evet, o nedenle doğru seçeneğimiz nedir? E'dir diyoruz. Diğer bir sorumuza geldik. Soru çözümlerimiz büyük bir hızıyla devam ediyor ve aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi sıfat fiil eki almış kelime ile yardımcı fiilin birleşmesi sonucunda oluşmuştur şeklinde sorumuzu okuyoruz. Ve diğer seçeneklerimize bakıyoruz. A seçeneğimizde çocukluğumuzdan beri onunla içtiğimiz su ayrı gitmez. B seçeneğinde ben daima diğer yoldan gitmeyi tercih ederim. C seçeneğinde bu sorunun üstesinden pekala gelebilir. Ve D seçeneğinde nöbetçinin inat edeceğin tutmasın mı? E seçeneğinde ise gözümün içine bakıp bir şeyler söyleyecek oldu şeklinde sıralamalar verilmiş. Ve ne diyor? Bize hangisinin yüklemi sıfat fiil eki almış kelime ile yardımcı fiilin birleşmesi sonucunda oluşmuştur şeklinde verilmiş. Bakalım, su ayrı gitmez. Ben daima diğer yoldan gitmeyi tercih ederim dediğinde yardımcı fiil tercih ederim. Evet. Ve bu sorunun üstesinden pekala gelebilir şeklinde yine. Evet. Evet. Ve e, nöbetçinin inat edeceği tutmasın mı derken de evet. Bakalım farkları. Evet. Şimdi inat edeceği tutmasın mı şeklinde ve E seçeneğine geldiğimizde de sevgili öğrenciler gözümün içine bakıp bir şeyler söyleyecek oldu da söyleyecek oldu sıfat fiil ve yardımcı fiil. Sıfat fiil eki alacak. Yardımcı fiilin birleşmesiyle ulaşacak. O nedenle doğru seçeneğimiz E'dir diyoruz sevgili öğrenciler.
Diğer bir sorumuza geldik. Dokuzuncu sorumuzda bu dizelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir deniyor. Çık benim şair tabiatım, çık orta yere, fakir güzelinden söyle. Hasret ateşinden çal, çal söyle benim derdimi sevdalı sesinle, hep bilinen şarkılar gibi olsun. Yani bilinen şarkılardan olsun, yeni sözler arama nafile deniyor ve bize bir soru verildi. Söyle, şahıs eki almış arkadaşlar. Çal aynı şekilde ve fiilimsi olamaz. Ve üçe geldiğimizde bilinen şarkılarda dediğimizde en değil mi? Görüyoruz. Bilinen ve bir fiilimsi var. O nedenle doğru cevabımız C şıkkıdır. Diğer bir sorumuza geldik. Bu cümledeki fiilin çatı özelliği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir deniyor. Güzel bir haber almışçasına aniden neşelendi. A şıkkını okuyalım birlikte. A seçeneğinde etken geçişsiz, B seçeneğinde dönüşlü ve geçişsiz, C seçeneğinde edilgen geçişsiz, D seçeneğinde işteş geçişli, E seçeneğinde etken ve geçişli şeklinde sorumuz bize verildi. Şimdi ne diyor? Bu cümledeki fiilin çatı özelliği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar. Dönüşlü ve geçişsizdir. Özne işi yapıyor, yapılan işten etkileniyor. Neyi kimi sorularına cevap vermiyor. Evet. Bu şekilde göz önüne alarak sorumuzu çözeceğiz. Evet arkadaşlarım, geldik on birinci sorumuza ve aşağıdakilerin hangisinde ek fiil cümleye tahmin anlamı katmıştır şeklinde bir sorumuz var. A seçeneğinde hayat başımızdan geçenlerin toplamıdır ve B seçeneğinde gün aşırı kasabaya inerlerdi. C seçeneğine geldiğimizde bu masalı küçüklüğünde anlatırlarmış ve D seçeneğinde adam nihayet hatasını anlamıştı. E seçeneğine baktığımızda sabah yola çıktıysa çoktan varmıştır şeklinde bir sıralama var. Evet, ek fiil cümleyi tahmin anlamı katmıştır diyor, diyorsa doğru seçeneğimiz neydi? E'dir. Çünkü sabah yola çıktıysa çoktan varmıştır şeklinde de bir tahmin geliyor. Evet, şimdi on ikinci sorumuzdayız ve son sorumuz bugünkü. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi kişi, şahıs eki almıştır? Bir bakalım. İşliyor kalbim, eskiyor saçlarım ve gözlerimin en ince hücreleri, okuyorum hayatı. Toprağın üstünden çok altındakilerle var olduğunu diyor.
Evet, tabii ki şahıs eklerini biliyoruz. Ben, sen, biz, siz, onlar bizim şahıs eklerimiz. Kalbim eskiyor, hücreleri okuyorum olduğunu diye altı çizili sözcükler bizlere verilmiştir. Ve kişi şahıs eki alan hangisi diye soruluyor. Okuyorum derken burada kişi şahıs eki diğer bir ifadeyle aldığını görüyoruz bu cümlemizin. O nedenle doğru seçeneğimiz D'dir diyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bugünkü soru çözüm videolarımızı da burada sonlandırıyoruz. Ve e, sizler tekrarlarınızı yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.